Evet arkadaşlar, selam. Arkadaşlar, bugün hangi video açacağımı biliyorsunuz. Roblox Brainrot Evolution. Çünkü bana yeni iki tane gizli karakter çıktı. Evet, bana hatta gelelim hemen. Ve Brainrot Evolution'a. Arkadaşlar, bilebilirsiniz hangisi çıktı diye. Birazcık bilebilirsiniz. Arkadaşlar. Adam tek atıyor. Mesela arkadaşlar bak, bana çok iki tane güzel karakter çıktı.
Arkadaşlar, şimdi size söyleyeyim, bana Hippopotamus Supermarket'ine çıktı az önce.
Evet,
Hah. Bize burada tabletimize kılıf aldık. Bir de kalem aldık.
Evet arkadaşlar, o yüzden bizde kalem var şu an.
Hı. Kalem oynuyoruz arkadaşlar, artık elimizle oynamayız.
Eskiden yoktu.
Aha. Arkadaşlar, benim şu an hani şu oyun benim başından Flying Ant diye bir evrim var ya. Onun iki evrimleştirmişinden 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ya da 7 tane var.
Bunlar evrimleştiği nefesini kesiyor.
Üçüncü evrim.
Sonsuz.
Arkadaşlar, oyunu üçüncü kez evrimleştirme gelmesi istiyorsanız yorumlara yazın.
Petlere.
Bana hatta bakın arkadaşlar, bakın seslendireceğim. Düzgün biraz daha sesini açıyorum.
Ipopotamino supermarketino.
Ve 12. gizli karakterim arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bakar mısınız?
120 oldu. Bakar mısınız?
Anlatıyor.
Bakın.
Anlatıyor. Giriyorum. Like attıysanız giriyorum. Ve Malame Malame Amale ve Hippopotamus Supermarketino.
Arkadaşlar ikisini de Velvet'ten çağırdım.
Evet, aslında bir var oldu.
Ipopotamino supermarketino.
Ve
Mala mala me amarale.
yeni bir özellik geldi.
Arkadaşlar
Bu geliyor. Malame Amale. Hadi ben 12 hocaya vuruyordum. Hippopotamus Supermarketino gelince 12.99 hoca oldu. Şurada çıkacak
artık robotun yerindeyseniz Grand Arena'ya girmeyi unutmayın.
Parti atıyorum.
Evet. Bir ben sana atayım.
Neyse ki partileri kalkmasın. Malame Amale.
Ben de Hippopotamino Supermarketino. Arkadaşlar Terörist Sotu bu treni daha kolay kesebilirim.
Arkadaşlar niye video açacağımızı biliyorsunuz zaten bu geldiği için.
Ay.
Neyse bana bir şey attı. Neyse ki.
Arkadaşlar Hippopotamino Supermarket. Arkadaşlar bilmiyorsanız Hippopotamino Supermarket çıkması 0,5. Bak Hippopotamino Supermarket'in yanında 150 milyar ve 78 milyar.
Adamlar kutuları oluşturuyor. Kötü bir şey atarsa iptal edeceğim. Kim? Kavavi. Kakavi.
Bakın şunu.
Arkadaşlar Global Planındaki şey var ya.
Hayır nasıl oldu biliyor musunuz? Bakın.
Grand Arena. Oradaki boss'un 3 mor canı var.
Evet. Çok mu istiyor?
Arkadaşlar bu oyun oynarken şu sorunu yaşıyor musunuz? Atıyorum haritaya gideceksiniz ya. Gitmiyor. Harita tamamen devam ediyor.
Arkadaşlar.
Aslında benim ağzımda bir sürü yiyecek var. Yemek istiyor musun? Ağzımda bir sürü yemek var. İstiyor musun? Patates.
Arkadaşlar bakın bu arada yeni sezon 5 geldi. Oha.
Ne
Krokodil video olsun.
3 tane daha alırsam şey olacak benim 100 tane. Krokodil krokodil.
Bakayım ben daha. Bu nasıl kaç?
Mesela sen. Ne hadi oyunun kasmasını ben hep bir daha gireceğim.
Arkadaşlar şimdi yine şunu karşınıza geçelim.
Arkadaşlar üstte gelen senden katıldı diyen bir şey gelecek. Şimdi o benim. Abisi yani. Bak.
Evet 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 evet.
Bak.
Şimdi bakın bunları yapacağız bugün. Evet.
Abi sezon 5'te 4K'lık pet var.
Arkadaşlar kanki ku kanka kanki ku olduğunda benim videoda hadi benim gibi karakter çıkardığımda. Hadi yapmasın ben göstereyim. Ne oluyor?
Ay Stability oynuyor musunuz? Yorumlara yazın. Ben sizlere bir unuttum. Strawberry Elephant aldım.
Arkadaşlar ama mod da güzel mod.
Üçüncü de alıp.
400 oldu. Bir tane ne yapalım? 50 lira.
Aslında yeni kolye aldım burada. İşte kolye için bilek.
Şunu atalım. Al. Kabul edersen dünyanın en güzel şeyi olur.
12 yazın. 12 ay hazır mı?
Evet bak.
Ben
144 144 milyon. Oo! Bu o kadar büyük olduğu için bak 3 tane böyle patatesin aynı anda geçsem şu.
Oha.
Hatta bir tane akor böyle.
3 bin kutusu aynen mi?
3 böyle artı bir akor.
Ya oğlum bilemedim hala ya. Peki para 456 lira geldi.
Hemen hemen hemen. Bak. Hop.
Oha. Ağacı onu da kaçırdım. Ondan da gidelim. Ya da temizleyeyim bunu.
Oo, çok mükemmel.
Abi şimdi Levent'teki ödülleri aldınız yorumlara yazın.
Arkadaşlar bana çok güzel şeyler geldi.
Arkadaşlar aslında hipopotamus parmak için 40 tane veriyor şuraya gelmiyor. 10 tane veriyor 40 tane var güzel çıkıyor.
Arkadaşlar 8 taneden çıktı. Artı 8 yaptım, bekledim sonra çıkacak mı diye. Ha, çıktı abi.
Ama 16. şu an güzel.
Arkadaşlar niye çıkma videoları atmıyorsunuz diye. Çünkü ben zaten bilmediğim için ne zaman çıkacağını çıktığımda video atıyorum. Adamlar çıkacağı zaman video atıyorum.
Arkadaşlar burada tıraş olun yorumları saatli olsun yazın.
Evet. 3 oldu.
Böyle şundan bir tane daha yapalım.
Abi nasıl ya?
Hadi. Bu çok güzel ya. Tipi de mükemmel. Oyun hamuru gibi. 50 canavar öldüğümüzü yapalım. Hop.
Bana bir şey yapıyor.
Kaç harcanıyormuş?
Benim Roblox'ta Roblox'un yapılması için yorumlara inşallah açılmaz.
Aa, onu yapmışız. Biraz yoğurt açalım. Evet, şunu yapalım.
Sen
Arkadaşlar. Evet, devam et. 100 arkadaşlar söylüyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz 300 abone olduğumuzda şey yapacağız.
ne?
Güzel yapacağız. Zaten. Şunu zaten bir tane var. Onlar da biraz Acaba böyle 450K şimdi işte ebedi etkinlik şeyleri olacak. Sonra.
Bir tane şey al da
Ha?
ekmeği al da yarın
Niye? Yok burası değil.
Sen aço yapabiliyorsun. Aço yapabiliyorsun.
Yok.
Neyse abi sonra yine bakalım.
Kaldı.
Güzel Müslüman yapalım.
Yumurta açarsan tamam. Abi bugün şu görevi yapalım. Çünkü yarım saat sonra şu 3 tane şarj gelecek. Şu kaç geliyordu? O ben bunu takabilirim. Tamam, bu görevleri yapalım. Bunu kabul edersen yani en güzel şeyini istiyorsun. Efe baba. Efe baba yapacak bir yapamam. Lütfen. Ben en güzel şeyini istiyorum ya. Hadi. Hadi baba. Bir dakika. Tamam.
Arkadaşlar Müslüman aldı. Ben Müslüman'da kupa kasacağım bir tane arkadaşlar. Güzel şey görelim. Ne seçsem?
Bir dakika. Ee,
Ya.
bizim yapacağımız görevler bitti.
50 derece istiyor. Çek. Bu baba işimize geçelim. Aga çok güzel çıktı. Bak arkadaşlar İpodama'ya süpermarketine aç 8 yaptım, ondan çıktı. O çıktığında bunlar kalsın dedim. Sonra anneme Amara'yı açtı. Ondan da aç 8'de çıktı. Yok aç 8'de çıkmadı.
Hani küfür edebilirim Nusra oynadığım için haberiniz olsun.
Arkadaşlar tam bunların tam ortasına geçince.
Şaka şaka.
Tam ortasına geçince ikisinden de koyabiliyor.
Ne?
Her şeye.
O
Bak bak bak.
O burada yapıyor. Aa,
Mükemmel. Arkadaşlar bakın tam bunun odasına geçiyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz.
Aa.
Ben şöyle evet dedim. Evet.
Ne yaptı sen kullanmış ama?
To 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 sahur. Hop. Alayım ben.
Tık.
Şey bir
Arkadaşlar takım arkadaşım adını İmparator YTB yapmış.
Aa, arkadaşlar
Lan oğlum adam.
Madem Amerika'ya girseydik keşke böyle. Bir de Green Arena'ya girseydik.
Düşünsene. Bir saniye sonra etkinlik başlıyor. Tüm etkinlikler.
Bu oluyormuş.
Hatta bir de 2 hafta sonra yeni eklenecek etkinlik de başlıyor.
İşte ben 2 dakika su içip geliyorum. Abim bunu oynar. Su saatim. Su saatim.
Oo oğlum 10.000. Arkadaşlar bir ben 10.000 vurdu. Burası söyleyen varsa ID'sini yorumlara yazsın ya da onu sıra. Arkadaşlar proyum ya. 7 yük yaptım. Hocam. Oo hiper. Oo 10.000 vuruyor ya. Bir 10.000 vuruyor. Hadi dayanırsın be oğlum. Aga be. Neyse ikinci oldu. Oğlum bir tane vuruşuyla 10.000 vuruyor.
Ne?
Bir. Bir atıyor 10.000 vuruyor.
Ben sana oynarsın demedim mi?
Kapatıyoruz bunları.
Ben de kaçacağım arkadaşlar. Ben de geldi. Ahe ahe.
Aynen. Ne oldu ki? Şu benim değil mi?
Ben kendim alamadım.
Ben kendi kalemimi arkadaşlar özür dilerim. Pardon. Ya, ekran dönmüyor ha.
Biz ikimiz de şeyiz. Mendy'yiz. Aynı kostüm. Diğeri de Dynamite.
Onun tövbe. Nerede keselim? Hop. Şunu aynı alalım. Baleme alame. Aleme amele. Alame amele. Yazacağımız olsun arkadaşlar. Hey dostum, benden korkmasan 3 saniye içinde beğeni bırak. 3, 2, 1. Hadi bitti. Hazırız, devam edelim. Oldu.
Oğlum 9000 olarak tek attım. Şurada bir tane kit vardı. Şöyle ulti attım, tek attım.
Ay.
Çok iyi.
Arkadaşlar kolye mükemmel ha. Ay okul açılıyor. Hadi video sık sık gelemeyecek.
Kaçıncı sınıfa geçtiniz yazın yorumlara.
Evet.
Ben 6'ya geçtim.
Ben 3'e geçtim arkadaşlar.
3 oğlum.
Evet.
Anladım, ben 2, 1, 2 anladım.
Arkadaşlar
Bu arada da işte lan.
Arkadaşlar bu arada kasasın bir de ben de birazcık Afrika'yım. Ben canım çok fazla indiğini biliyorum. Arkadaşlar teknik aksaklık bitti. Şu an kesiyoruz. Çok az, çok fazla canım yok. Çok az kaldı. Ben bunu istiyorum. Bu arkadaşlar bu 10 koyu vuruyor. Ben bununla 100 olacak falan vuruyorum.
Ya oğlum ya öldük işte.
Arkadaşlar dinleyin. Ne? O.
<laughs> Rico.
Aa. Oo.
Öyle ağzıyla yaptı hepsi.
Aynen. Hadi kesin arkadaşlar, çok az kaldı. Berlini Plamini Guardini. 10 kuyu vuruyor. Ben bunu istiyorum. 10 kuyu biliyorum. Mermi sonradan biraz az canı kaldı. Ve kestik.
Berlini Flamini mi?
Ha?
O şey ne vurdu?
Ha? 4 DC verdi bu sefer.
O bir kişi ananı kestim lan.
Ama bu sefer bir tane geldi ya.
Aa, öleceğim.
Aha hocam. Açılıyor arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, Trunk'ın şeyinin üstüne geçtiği zaman güçlenmiyor. Trunk güçleniyor sadece.
Ayda Milosa ben Armastani.
Asaf bana Rico'nun en iyi özelliğini söyle.
Ulti.
Yok aksesuar.
Bak şu adam. Bu kim lan? Ha. Bu bende de var arkadaşlar. Malame amale.
Ben hükümdarım. Burada birileri var mı?
Malame amale arkadaşlar bakın.
Hayır öyle
Mala me amarale, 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 mala me amarale.
Bakın.
Ipopotamino supermarketino, mala me amarale.
Malame amale. Açıldı. İnşallah çıkar arkadaşlar.
Ney?
Guardini pinguini var ya. Hadi ikinci sandığım oluyor bu. Çıktı mı? O mızrak çıktı. Mızrak.
Şey çekiç daha iyi. Bir hammer çıkarsa daha iyi.
Spear çok az. İğrenç.
Evet.
Bak arkadaşlar kalem kullanırım. Elim yok kalem.
Ultini kullan.
Malame amale. Nerede?
Hadi ultini kullan.
Evet şu
Adam sana. Kazandık arkadaşlar. 28 oldu.
Malame ama. Arkadaşlar bakın bunları açacağım. Güzel bir şey verirse hepsi arkadaşlar.
Öyle ki.
Iy. <laughs> Vereceğim sandı arkadaşlar. Ah. Al bunu. Bunu al.
Yok ya, ben de kasmaya devam edelim oğlum.
Bunu al. Bunu al.
Şimdi ben de
Bunu al. Bunu al.
Maglev. Arkadaşlar Subway Surfers işbirliğini beğendiniz mi? Yorumlara yazın.
Bu da arkadaşlar benim mükemmel.
Ben beğendim. Mükemmel bence. J. Cole alan var mı? Yorumlara yazsın.
Şimdi kapatalım abi.
Kimse alamamış.
Arkadaşlar.
Çünkü 340 lira istiyor arkadaşlar. 340 tane havayı nasıl yapacağız yani?
Arkadaşlar. Ben ne biriktiriyorum şu aşağıdakilerden? Yorumlara yazın.
Koleksiyon için.
Aydınlatma. Hayır. Şeytan kutusu. Hayır. Fırtına meleği mi yoksa bu mu?
Arkadaşlar ejderha yuvası tabii ki de.
Ve bu.
Bence ejderha yuvası.
Bunu alıyorsam daha fazla pet takabilirim. Ve ben bu bak sen şu canavar yuvasını aldıktan sonra başka biriktireceğim mi?
Kendisi büyütür.
Ben biriktireceğim. Bak şunu aldıktan sonra şunu aldıktan sonra
Süper bastım. Bunlar değil.
Sonra aldık şunu. Ay! Hayır! 150 kalıp açon yaptım. Olamaz.
Ben açayım mı? Allah be. En son en önce en şeyden çıkmadı. Kaç K kaldı?
300K, 450 kaydı.
Allah be. Ah be.
Ama şunları evrimleştirebiliriz.
Şurada var mı? Var. Bir de orada.
Hadi ben devam edeyim. Evet. Şunu aldıktan sonra şunu aldıktan sonra şunu alacağım. Sonra şu az önce aldığım 150 K'lık var ya. Sonra ondan alacağım arkadaşlar. Her zaman. 15K biriktiğimde. Hatta ben buradaki her şeyi almaya çalışacağım. Arkadaşlar size bir tane adımı söyleyeyim mi arkadaşlar? Şimdi daha burada evde etkinlik yoktu. Hani burada şurada Omega Sahur vardı ya. Şimdi ben onu almamıştım. Şimdi oraya gireyim dedim. Yerine koyayım. Şu 1 milyon ya, ben 300.1K ya. O 1 milyondu ve baktım şuraya kadar 9. kadar gelmişti. Ben de sonra görevler yaparak tung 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 almıştım. Ama oyunum çok fazla kastığı için hiç bir kez bile vuramadan hesabım gitmişti. Bu şuradan 1 milyon lira şunlardan aldığımı düşünüyorsanız hayır. Ay. Bunu aldığımı düşünüyorsanız hayır. Şu 150 K'lıklar var ya. Ona bir sürü bir sürü almıştım. Evrimleştirmiştim. O güzeldi ama hesabım gitmeseydi tonk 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 sahur alacaktım. Arkadaşlar ben tuvalete gidip geliyorum. Tuvalete gidene kadar video bitmiş olur. Bu video bitsin.